Kısa mesafe telsiz operatörlüğü yeterlilik belgesiyle kullanacağınız telsizi kullanabilmeniz için bir tekneye sahip olmanız gerekiyor. Bu tekneyi kullanmak için ise amatör denizcilik belgesine sahip olmanız gerekiyor. Bu iki belgenin videosu şu anda şu taraftan çıkacak olan kartlardan izleyebilirsiniz. Sınav başvurusu da o videoda mevcut. Herkese merhaba, ben Yiğit Özçelik. Kanala hoş geldiniz. Videomuzun ilk başlığı VHF nedir? VHF 30 MHz ile 300 MHz arasındaki frekansları yani radyo dalgalarının ismidir. Radyo televizyon yayınları veya telsiz yayınlarının bir kısmı bu frekanslardan gerçekleştirilir. Bunun dışında telsiz modemler, amatör telsizler, hava trafik kontrol ve benzeri birçok kullanım alanı vardır. VHF Marin Band telsiz nedir? Deniz telsizi, bir diğer adıyla marin telsiz, VHF frekans bandında çalışan deniz araçlarının birbirleriyle veya kara ile haberleşmesini sağlayan telsiz aracıdır. Bu sistem VHF frekans bandında 156-174 MHz aralığını kullanır. VHF deniz telsizinin asıl amacı kapsama alanı içerisindeki deniz araçlarının haberleşmesini sağlamaktır. Fakat bunun yanında her türlü arama kurtarma çalışması, denizdeki tehlikeli durumlar, acil durumlar, bilgilendirme ve hava durumu gibi amaçlarla da kullanılmaktadır. Deniz telsiz cihazlarının çıkış gücünden bahsedelim. VHF deniz telsiz cihazları 1 Watt ile 25 Watt arasında çıkış yapabilmektedirler. Bunun sebebi gerekli olmayan yerlerde yüksek çıkış gücü kullanarak etrafınızdaki diğer cihazları enterfere etmeyi engellemektir. Liman içi ve gemi dahilinde yapılan görüşmeler 1 Watt ile yapılır. Bunun dışında 16. acil durum çağrı kanalı dışında bütün kanallarda güç seçimi yüksek veya düşük olarak ayarlanabilir. 1 Watt ile yaklaşık 3,5-4 km mesafe içinde görüşme yapılabilir. Deniz telsiz görüşmeleri için VHF bandında 156-174 MHz arasında toplam 55 uluslararası frekans yani kanal bulunmaktadır. Bu frekansların kanal numaraları 1 ile 28 arasında, daha sonra 60 ile 88 arasındadır. Bu kanallardan 75 ve 76. kanallar 16. kanala sarkma yapması sebebiyle yalnızca 1 Watt çıkış gücüyle sınırlandırılmıştır. Kanallardan 35 tanesi duplex, 20 tanesi simplex'tir. Duplex kanallarda aynı anda hem konuşma hem dinleme yapılabilir. Simplex kanallarla ise tek yönlü görüşme sağlanır. Temel olarak 16. kanal yani 156.800 MHz acil durum, bilgilendirme ve çağrı kanalıdır. Tehlike yani emergency, aciliyet yani urgency, emniyet yani security istekleri ve tüm çağrılar bu kanaldan yapılır. Normal çağrılarda karşı taraf ile ilk temas kurulduğunda uygun durumdaki bir kanal numarası verilir ve görüşme o kanalda devam eder. Acil durumlar dışında kesinlikle 16. kanal kullanılmaz. 16. kanal normal çağrılar için en çok 1 dakika, test ve denemeler için 10 saniye meşgul edilebilir.
Dual Watch yani ikili dinleme özellikli bir telsize sahipseniz aynı anda 16. kanal dinlenirken bir diğer ilgilenilen kanalda dinlenilebilir. Marin telsizde en pratik kullanım bu şekilde olur. KMT belgesini aldığınız zaman VHF bandında kullanabileceğiniz frekanslar 156 ve 174 MHz arasındadır. Marin frekansları kullanacağınız telsizlerin programlanamaz ve bir tekneye kayıtlı olması gerekir. Örnek verecek olursak 156.800 16. kanal frekansıdır ve marin telsizlerde kanal 16 bu frekansı temsil eder. Marin telsizlerin ekranında frekans yazmaz. Sadece kanal numarası vardır. Marin frekansta çıkış yapılırken çağrı işareti olarak teknenin adı söylenir. Marin band planında çıkış gücü en fazla 25 watt ile sınırlandırılmıştır. Kayıt edilen telsizin her yıl kullanım ve vergi ücretlerinin bulunması deniz telsizi yeni kayıt işlemi PDF'inde mevcuttur. Şu taraflara bir yere ekranı ayarlayacağım ve koyacağım. Resimde de görmüş olduğunuz gibi. Kayıt yapılacak telsizlerin aşağıdaki özelliklerle uyması gerekmektedir. Bu özelliklere uymayan telsizlerin kayıtları yapılamamaktadır. Kayıt yapılacak telsizin VHF marin telsiz olması, programlanamayan bir telsiz olması, sadece 156-163 bir frekans bandı aralığında çalışıyor olması gerekmektedir. Teknesi olmayan birinin marin frekans kullanması için gerekli bir sebebi yoktur. Karadan denizde bir olay görürseniz yapacağınız tek şey 158'i yani sahil güvenliği aramaktır. Kısaca marin frekansları sadece teknenize kayıtlı marin telsiziyle kullanabilirsiniz. Teknenizi sattığınızda bunu kıyı emniyetine bildirmeniz ve teknede kullandığınız telsizi rafa kaldırmanız gerekmektedir. Evet, ben bilgilendirmemi olabildiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Videoyu yararlı bulduysanız ve beğendiyseniz beğenmeyi, fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve tartışmak istediğiniz şeyleri videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. İçeriğin daha fazla kişiye ulaşması için kanala abone olabilirsiniz. Ben Tango Alfa 2 Bravo Papa Whiskey Yiğit Özçelik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 73.